Oyun Dünyası otuz beş kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet.
Ben de Berkay.
Bugün sizlerle birlikte Egg Wars çekiyoruz arkadaşlar. Berkay müsait olmadığı için biraz zor oluyor. Ondan arkadaşlar, evet. Bandicam'de arkadaşlar az önce çıkardıydık video. Ee, duraklayacağıma videoyu kapadım. Son birleştirme falan çok şey, şey üşendim. Üşen, üşenecektim. Hiç şey yapmadım yani.
Aga ben direkt karşıya gideceğim.
Tamam git. Video kısa olursa arkadaşlar kusura bakmayın çünkü maraton yapamayacağız. Çünkü Berkay'ın işi var. Hem acele ediyor ondan. İnşallah sesim iyi geliyordur arkadaşlar.
Mehmet demirleri bırak ya sen.
Ha, tamam yemek yapacağım ya. Şöyle. Evet. Alalım. Gidiyoruz mu ortaya?
Gidelim.
Ha, mikrofon açık dursun ya. Şey olursa kapatırsın. Gel, gidiyorlar. Bizim adamlar. Evet. Maviler on kişi, biz dokuz kişi. Ay pardon. Aynen. Onlar dokuz kişiler. Onlar kırmızı değil mi ya? Aynen, kırmızılar üstten gelecek. Yatağı çevirdiniz mi?
Aynen aga.
Ay yumurtayı.
Aga benim.
Ben postum burada da.
Arkadaşlar çok az aksaklık oldu. Acayip özür dilerim. Aga tepede adam var.
Gördüm.
Seti yok blok koymayı. Aga öldüm, blok koymayı unutmuşum.
Geliyorum. Ah tamam, vurdum, düştü.
Lanet gitsin ya. Ya arkadaşlar ya özellikle kusura bakmayın da işlerim olduğu için ondan böyle mikrofon susturup susturup duruyorum orada.
Evet. Şunu içelim. altı tane diamond'la gidiyorum ya.
Uuu, çok zengin Mehmet. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim.
Gelmiyor bana.
Tamam, sana gelmiyorsa sor.
<laughs> Bana o videodakilere gelmiyorsa. Hayır, gidiyorum. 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 Kır. Hayır. Engellemeyin ne olur. Hadi.
Kırdım mı?
Kıramadım. Ucuna geldim ya.
Ben kıracağım onu. Ben gidiyorum.
Dur birlikte gidelim istersen.
Ama ben tamam gidiyorum ben.
Kırmızılardan adam geliyor galiba. Evet, Berkay gene. Evet, şunu alalım. Hemen set yapalım. Pardon <laughs> ya, iki tane yaptım ya. Evet hemen. Evet arkadaşlar. Berkay orada mısın? Ne, Berkay gene gördüm.
Yok aslında yapmam gerek yoktu ama arkadaşlar. Uzun süreden sonra ben çekiyorum video. O kadar uzun olmadı. Bir tane Hunger Games attım. Evet. Ya Allah'ım ya. Nasıl düştüm ya? Berkay? Ne ki demedi? Evet.
Evet arkadaşlar geri geldim.
Ha tamam.
Lanet olsun ya.
Oğlum, oğlum insanca dursana şurada ya. Neden çıkıyorsun ikide bir? Evet. Şunu alayım. Evet. Bu <laughs> arkadaşlar başka alayım. Evet. <laughs> Ya. Ya noob muyum anlamadım ya. Reto konuşsan azıcık. Berkay.
Aa, dur mikrofonu, aga mikrofon kapalıymış, ben açtım sanıyorum.
<laughs> Kendi kendine konuşuyor.
Yarım saatten beri kendi kendime konuşuyorum.
Oh.
Aga adam geliyor. Çek çek.
Ama konuşsana azıcık be ya.
Geliyor, adam geliyor da aga bizim adamı. Aa niye vuruyorsun ben konuşuyorum sanıyorum ya. Diyor Mehmet niye beni duymuyor?
Adam mı geliyor? Gelmiyormuş. Bizim adammış da gelecekler kesin.
O geliyorlar, yok yoldalar.
Tamam, blok da yapayım azıcık.
Hepsini kesiyorum aga.
Oo Berkay.
Adam avuçla beni kesti.
Nerede adamların yerinde mi? Oo bizim adam da. <laughs> Düşmedim yine.
Avuçla beni kesti.
Oha. Ya şu ikide bir çarpıyor arkadaşlar, özür dilerim ya. Neden çarpıyor anlamadım. Ya yine çarptı ya.
Aga adamlar var ya geliyorlar, söyleyeyim çok kötü durumdayız.
Ha. Aynen ya. Hop şu anda ben varım da. Aha kırmızı. Gel şuraya. <laughs> Adam seti yokmuş.
Ay aga
Gel birlikte gidelim de keselim.
Tamam arkadaşlar benim bu sesim gelmiyorsa özür dilerim, makro falan değilim.
Oğlum gelsene.
Aga dur kazma yapıyorum.
Tamam.
Era Era tamam ya. Era ne ya? Oğlum Era kim ya?
Allah oynayamadım.
Sese bak. Ne? Aga senden mi ses geliyor?
Kimden ses geliyorsa kısar mı?
Benden gelmiyor ki, ben şu anda mouse'a basıyorum.
Mouse sesi geliyormuş. Mouse sesini kısın hemen. Oğlum şurada var ya son bloğu koymayı unutmuşum var ya.
Hadi hadi. Çabuk gel. Golden Apple varsa alsana.
Geliyorum geliyorum.
Getirsene. Oğlum ben buraya tutmaya çalışıyorum. Yani adamlar gelmemesi için.
Geliyorum.
Aa, lag git. Aha adamda lag var. Acıdım adama. Gel gidelim. Gidelim. Ben kırarım, sizi oy- oyalayın da. Dört buçuk kutu kalbim var. Üç kutu kaldı çünkü fall damage yedim. O adamı keselim bak bence.
İyi Praga.
O arkasından. O kestim kestim. Yarım kalp. Bir vuruşta giderim ki. O fall damage'den gittim ya. Of. Çok kötü. <laughs> Var ya tam oyunu kazanacağız. Düşün bak. Tam oyunu kazanıyorsun.
Adamlar çıkıyor zaten karşı takımdakiler.
Çıksın, beş kişi kalmışlar.
Tamam aga ben chat'e yazacağım tamam mı şimdi?
Tamam. Kısa mı olacak gibi ya? Evet. Oğlum mikrofon susturmasana ya.
Ben de bilmiyorum. Belki büyük bir ihtimalle uzun olacak ama bu sefer.
Ha bence de.
Keşke geçen sefer çıksaydı.
Aynen ya, o zaman kısaydı hem. Ama kötü olurdu ya kısa video. Değil mi?
Ay, aga otuz bir tane şeyim kaldı.
Tamam. Ya ne kadar sapık, tövbe tövbe.
Ne yapayım?
Bir dakika yine arkadaşlar.
Bir dakika. Bir dakika. Size de bir dakika yine. Evet gidelim artık. Keselim.
Geldim arkadaşlar. <laughs> Adam,
Yok gerek.
adama geliyor. Niye şunu Reto önümdesin.
Evet oğlum ne düşünüyorsun gene ya?
<laughs> Reto ne?
Adam tepede.
Ana Reto ne düşünüyorsun yine? Oha adamda lag var.
Adam lagır mı yoksa sen mi lagır mı?
Hayır adamladır. Hadi o yalnız yukarıdan gel geliyorlar.
Bizi kırmaya gidiyorlar, koş aga. Aga yapabilirim lan. Yapabilirim. Onları kır.
Sen de onlar gel, biz onları mı kırsak ya? Ama çok şey olur ya, kötü olur.
Aga kimse yok karşı takımda. Kırıyor. Aga geliyor. Boş yerle beni kesemez. Boş yerle beni kesemezsin dostum. Vuramadım bir
Ham geliyorum hemen. Öldün ölmedin.
Kıracağım. Kırayamıyorum. Kırayamıyorum.
Oo çok kötü lag girdi bana. Evet.
Öleceksin.
Kaç kaç kaç. G G Aga G G G G kesin abi.
Oo kırdı helal. Tamam geliyorum, bırak bana da üç beş kişi.
Tamam bu el bizde.
<laughs> Zaten üç kişiler ya Allah'ım. üç beş kişi.
Oha o kadar adam yok oğlum.
Reto o benim diye.
Ya Allah. Oğlum sen hakikaten zehirleniyor musun?
Yo. Bu adam kaçıyor. Nasıl kaçırdım? Oo. <laughs> Vuramadım. Kendim bir anda noob hissettim. Noob lafa bak. <laughs> Lafa bak.
Aga adam en tepede gördün mü?
Gördüm. Acıdım. İdama gidiyor.
Oğlum benim bloğum yok ya oraya çıkacak.
Benim şey var ya. Adam nerede?
Ben, ben de blok yapıp geliyorum ya.
Yeter mi ki ya?
Aga nasıl çıkmış oraya?
Bilmiyorum ki. Benim zıplama desteğim de bitmiş. Kesebilecek miyim?
Bence biz de aga aldık.
<laughs> Allah! Düşüyordum ya.
Kesebildin mi?
Kesemedim de çok.
Aga bizde ama değil mi? Kesin bizde yani o yumurta
Bilmiyorum da ben fall damage yedim. Adam kesti kesin beni. Oh! Oha! Ya tek mi?
Evet. Adam bayağı şey dayanıklı çıktı. Aga çık blok ver. Blok ver ben gidiyorum kesmeye.
Dur işte ben de geliyorum.
Hadi hadi blok blok blok.
Zaten ortanın oradaki. Berkay biz o en tepeye kadar çıkmamıza gerek yok ki.
Tum tek tek. Ne diyorsun oğlum ben?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Sırda sıyıran belki.
Aynen.
Kimse kesemedi adamı be.
Harbi ya biz keselim ya.
Çıkın gençler. Abiciniz John'u kesmeye geliyor. Nerede o?
Bak şurada bak Berkay.
Neredesin?
Bak bu tarafta gitsin. Ben buraya gideyim. Şaka şaka gel gel gitti bir de.
Aa düştü adam.
Aa burada burada. Bütün herkes gidiyor. Dur ben önüne çıkabilirim. İnşallah bu tarafa gidiyordur. Ha doğru. Ama yukarıdayım biraz. Bir dakika. Dur tam altımızda o. Tam altımızda. Kendi yerine gidecek o kesin. Gitmedi. Abi nereye gitmeye çalışıyor ya bu?
Bu ne oğlum? Adam biz peşinde dolandırıyor.
Aynen işte.
Bir tane Allah'ın kulu taktik yapsın ya.
Aynen ya. Yapayım ben bir tane.
Yaptık aga G G. Kestik. Aga önüne çıkacağız adamın.
Aynen. Hadi kesin şunu ya. Oha! Kesilmedi mi?
Kesilmiyor.
Oha!
Keseceğim. Boost. Atamıyorlar ki zaten. Aa koşamıyorum. Bizim yatağı kıracak Allah'ım ya. Bu vakitten sonra çok geç. Ha adam taktik yaptığını mı sanıyor? Ama nooblaşıyor.
Koşamıyorum.
Ya kırsın alırız be değil mi? Hadi kır kır. G G.
Kusura bak. Çıktı video girdi.
Bitiriyorum videoyu.
Aga clash ettirelim gel.
Ne?
Gel gel bitirelim hadi.
Neyse arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.